Şaka yapıyorsun, ben zannetmiyorum.
Geliyor mu? <laughs> Geldi.
<laughs> Yemem. <laughs> Evet geliyor geliyor şu anda.
Evet, bu sefer de görüntüm yok. Görüntüm kaydı bu sefer de. Ses geliyor da.
<laughs> Yok, görüntün de çok hoş görünüyor.
Abi şu an herkes canlı yayında olduğu için bazılarının kesinti oluyor bazen tabii internette.
Evet evet. Ya anlamadım, birden ses, senin sesin gelmiyor.
Ben tam sen dedin ya şu taklitler falan deyince taklitlerin başına işte Bülent Ersoy yüz dolar, e, Aziz Yıldırım işte yüz elli, yani bunlar hep kaşesi var e, canlı yayında.
Hı hı. Evet.
Yani kim şey yaparsa I B A N vereceğim.
Evet. Talebi olursa
I B A N veriyorum hemen.
hemen ona gönderiyorlar arkadaşlar. Tabii tabii.
<laughs> Abi ne yapacaksın?
Biri
Başka türlü çorbanın kaynaması lazım.
ya ben şey diyorum yani bu seferlik e, şey yapalım. E,
Abi şimdi olsa dükkan promosyon yapalım.
promosyon olsun.
O zaman bir iki tane promosyon yaparız. Ama işte çocuklar bak altta şey bekliyor.
Evet, evet. Ha?
Çocuk aşağıda mama bekliyor. Duyuyor musun? Seste var mı sıkıntı?
Ha. Sesim geliyor değil mi? Sorun yok.
Geliyor abi ama bilmiyorum. Ne oluyor?
Ha, yok, yok bir şey yok da çocuklar geldiler de sesim mi gelmiyor?
Araya reklam giriyor.
Ha, donma olabilir, internettendir, sorun yok. Olabilir böyle şeyler.
Donma olur abi. Ha, her şey oluyor yani.
E, donacak mı? Bu kadar canlı yayın var.
Tabii tabii.
Evet. Evet abi sen
Abi benim in, internet faturasını ödemedik de birazdan kesilebilir. Hızlı olursak.
e, ne yapalım abi? Yani <laughs> bir şeyler yaparız.
Hayır. Yok, e, elektriği kestiler sabah, direkt kaçak bağladım. E, biliyorsun yani sonuçta zor yani hayat geçim.
Hı. Vallahi sen de haklısın. Haklısın abi.
Aynen.
Evet abi ufak.
Ya ben normalde e, bu benim ikinci e, canlı yayınım. Ben e, çok fazla şey yapamıyorum. Canlı yayında bana garip geliyor bunları yapmak. Yani sahne adamı olduğumuz için e, biraz bunu basite indirgemek gibi oluyor.
Hı hı.
E, ama çok istek varsa e, birkaç tane kırmayız.
Lütfen rica ederiz. Hem de çok büyük bir istek var.
Kimi kimi seviyorlar acaba?
Vallahi e, Aziz Yıldırım'ı seviyorlar.
Çalıştığımız yerden mi gelecek <laughs> bakalım?
Ya bence e, yani hepsini seviyorlardır. E,
Bak Palet de geldi. Palet'im hoş geldin. Mustafa hoş geldin. Alkış. Evet Mehmet.
evet.
Yavuz abi pa- para göz görsün. Ne? Aziz hocam Merve gülmüş. Ee, ben gözlük olduğu için bak rahat yakın görüyorum. Buradan görüyorum. Dinçer merhaba demiş. Selamlar arkadaşlar. Evet, petrol piyasası hepsi harika demiş. Ahmet Çakar hanımlar beyler tırnak içinde. Açık konuşuyorum bakın. Ey korona, yazıklar olsun tırnak içinde. Bana göre bir karaktersiz, iki şahsiyetsiz, üç neydi belirsiz bir mikropsun. Bak mikropsun demiyorum, virüssün diyorum. Yazıklar olsun sana.
Bak, korona. Bir de bunun biliyorsun on dokuz diye böyle bir takma adı var. Covid on dokuz. Ey Covid on dokuz. Ahmet Çakar olsa nasıl giydirirdi yani şimdi programda, değil mi? Bence bu Covid on dokuz adam değil beyler. Mikrobun önde gideni falan diye. Olabilir. Ee, bak öyle şeyler yok. Tamam mı? Ee, tamam bak. O bizim e, ben olduğum sürece bu e, bu sınırlara giremez. Ama ben Covid'de çalışmam. Söyleyeyim bak, beni aramasın. Sürekli haber gönderiyor. Başkanım geleyim. Yanaklarınızdan bir öpeyim, şey yapayım diye öyle bir şey yok. Tamam mı? Gelme. Gelme istemiyorum. Bana bak. Sosyal mesafe. Şey var, biraz uzak dur ben. Şey, e, uzak dur ben. Heh. Mesafe bak.
Mesela hocam şu anda ne derdi bu canlı yayın için?
İki karış.
Mersin'de çok arkadaşlarımız var. Mersin'den de izleyen özellikle.
Kim?
Yani Aziz Hoca, Aziz Başkan. Ne derdi bu program için?
Kim geldi? Pınar, Pınar da gelmiş.
Ee,
Pınar. Şöyle hoş geldin. Bizim can dostumuz, evet. Fatih Hoca. Şimdi biliyorsunuz Fatih Hoca bir bu virüsten müzdarip oldu. Ee, ona önce bir geçmiş olsun diyelim. Ee, yani virüs beklemediğimiz yerden gol attı. What can I do sometimes? Ama sonuçta e, her türlü biz yeneriz. Very nice. Yani yendik ama önemli olan ülke halinde bir takım olup bu virüse karşı golleri, golü golleri bulmak. Yani hadi.
abi Yıldıztilbe ne diyordu?
Kime?
Yıldız abla, Yıldıztilbe.
Canım bak vallahi çok güzel şeyler söylerdim ama sevmiyorum biliyor musun? Hiç sevmiyorum onu. Ya Yıldıztilbe e, çok zor bir taklit. Özellikle dansı.
Evet.
Ben onu sahnede yaptım. Geçen birkaç defa yaptım. Vallahi iki gün belim ağrıdı. Üç gün sektim. Bacak bacak kalmadı. Direkt e, çıkıkçıya gittim yani. Bel bel çıktı bende. Çünkü onun o kıvrak dansları falan o bir kondisyon istiyor. Öyle kolay bir şey değil yani. Bakın çocuklar yani. Yıldıztilbe gibi oynamak, dans etmek kolay değil yani. Biliyorsunuz ben benim mesela Yıldıztilbe benim takıma gelsin. İleride benim tek başına tek santrafor oynar yani. Öyle.
Bak, e, <laughs> Mustafa Şenozan yazmış. E, Mehmet Ali Birant demiş.
Şu anki halimle ona benziyorum, evet. Yani. <laughs> Evet, teşekkürler.
Evet.
Sokaktaki insan merak ediyor. Daha doğrusu sokaktaki insanı biz merak ediyoruz. Neden sokakta? Hakikaten merak ediyoruz. Ne işin var sokakta? Hala sokakta insanlar var. Geçen bir tanesi maske takmamak için direniyordu, değil mi?
Evet.
Şu maske işine mi girsek ya?
Maske abi şu anda giremezsin. Ee, şey Cumhurbaşkanımız duyurdu. Parayla satmak yasak.
Ama şey öz, özel böyle e, kreatif şeyler. Mesela işte işlemeli, dantelli, tek taşlı. Mesela Bülent Ersoy takacak evladım. Değil mi böyle fevkalade? E, sekiz yüz elli karatlık Swarovski'lerle ben onları ince ince işleyeceğim. Nasıl?
<laughs> Harika olur vallahi.
E, ben öyle normal takmam. Bir de onun böyle özel seten e, abiyesi var mı acaba? Öyle ne münasebet. Bülent Ersoy zaten takmaz onu ya. Her şeyi takar onu takmaz, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Ama virüs de zaten deli değil abi. Niye bulaşsın yani Bülent Ersoy'a?
Evet.
Doğru mu?
Doğru söylüyorsun vallahi.
Vallahi bence dünyada virüsü yok edecek tek insan varsa o da Bülent Ersoy.
Nasıl?
E korkutacak. Yani bir gün bir virüsle karşı karşıya geldiğinde e, siz e, evladım hayırdır?
Nasıl mesela?
Sürekli ona buna yaklaşıyorsunuz. E, o bulaşıyorsunuz. Hadi. Hadi kendi kapına çiğne hadi. Hadi hadi diye gönderir onu. Ya nereden çıktıysa bu Çin'den çıktı abi vallahi.
Evet.
Bilmiyorum. Adamlar, ama bizde şey var. Biz bizde sokağa çıkma yasağı var adamlar. Adamlar çıkıyor ya. Biz içerideyiz, adamlar dışarıda. Bir, bir terslik var bu işte. Hangimizin içeride, hangimizin dışarıda olduğunu bilmek lazım. Bana göre sen içerideysen ona göre kim dışarıda? Bu önemli. <laughs> Yes. Mustafa abi geçen canlı yayın açmış. Diyorlar ki canlı yayın donuyor. Mustafa abi böyle bak. Abi Mustafa abi zaten orijinali donuk yani. Sürekli alttan yazı geliyor. Mustafa Bey yayın donuyor diye.
Evet.
Yayın donuyor mu? Abi zaten on beş dakika yayın yaptı. dokuz dakikası donuk. Mustafa abinin böyle bir durum var.
Normalde konuşmuyor zaten. Abi, abi, abi.
Konuşmuyor ki. Konu yani dokuz dakika pert. Sürekli mesaj geliyor. Yayın donuyor, yayın donuyor diye. Ya böyle işte.
Abi e, Masum'u istiyorlar arkadaşlar da.
Nasıl?
Masum Kırmızı.
Ya hemşerim bak. La Casa de Papel var ya, La Casa de Papel. Yeni film çekeceğim. La Casa de Corona nasıl? <laughs> Evet. Kasayı hapsediyoruz. Bak trajik, dramatik, aksiyon, komedi. Onu bir böyle Casa de Papel yapıp kasa yapıp koyarım, onu gönderirim. Nasıl? Çok güzel ya bak. Yeni, yeni bu. Yeni proje. Kasa projesi, kasa projesi. Kasa. Evet. Manda kasa.
Abi Şaban
Evet, çok güzel ya. Manda kasa.
Abi harika. Şaban diyorlar arkadaşlar ama bence Metin abi daha iyi.
Abi kota doldu. Birazdan ben donacağım.
<laughs> Evet, sen de haklısın.
Birazdan ben donacağım söyleyeyim. Ben belli bir limitten sonra donuyorum ben.
<laughs>
Evet, evet. Sinema filmi çekmeyi düşünüyor muyuz? Valla evde nasıl olacak bilmiyorum. Evet. Yetenek doğuştan mı? Yok, doğuş severiz. Şimdi bana espri yaptırmayın doğuştan deyince. Evet. Haydardümen demiş. Haydardümen ne yapıyor acaba şimdi ya? Ha? Evde dümeniyle oturuyordur tek başına. Haydar Dümen'le mesela aynı evde karantinaya girmek nasıl bir duygu? Ha? Çok fena, çok tehlikeli. Değil mi?
Evet.
Yani Haydar Dümen'le aynı evde kar. Bir göreyim yavrum falan. Sürekli görmek istiyor. Bir bakayım yavrum falan. Ben Haydar Dümen'le bir kere karşılaştım bir programda. Hocam nasılsınız dedim. Bir bakayım yavrum, bir göreyim onu dedim. Ağız alışkanlığı var ve el alışkanlığı. Yani hakikaten bak, ne haber diyorsun? Bir göreyim yavrum diyor. Yani adam da çünkü mesleki şey var yani. E, artık o bir kalıba oturtmuş ya. Ne sorarsan göreyim diyor. Yani illa görecek.
Herkes mesleğiyle ilgili düşünecek abi.
Herkes, herkesin tuttuğu Haydar Hoca'nın dümeni.
Haklı.
Haydardümen. Ya dur bakayım. Bak öyle mesela selam verip borçlu çıktıklarım da var. Mesela Sunay Akın'da oluyor. Sunay abiye merhaba dersen on beş dakika sana merhabanın hikayesini anlatır. Eskiden merhaba yoktu. Selamun aleyküm vardı. İstiklal'de küçük arabalar vardı. Benim Topkapı Sarayı'nda küçük fincanlarım vardı falan. on beş dakika dinlersin. Yani hani selam verdim borçlu çıktım durumu var ya. Sunay abi öyledir. Çok dolu adam. Anlattıkça anlatır vallahi ama mükemmel bir insan. Gerçekten öyle. Evet. yetmiş beşi bulduk. İnanılmaz. yetmiş beşinci dakika. yetmiş beş kişi yetmiş altı oldu şu anda. Murat Övünç. Aa, şallarım.
Duydun mu? Yukarıdaki ne dedi?
Ya akşamlar.
Şaban yapamıyor herhalde.
Süleyman sen beni tanıyor musun sana? Aşkla, sevgiyle, balayla, ispatulayla. Sizi severim. Kasaya bak neler yapıyor. Gel buraya.
<laughs> Harikasın.
Atarlanıyor Murat. Ben Murat'a Murat Sövünç diyorum. Sövüyor sağa sola. Günde yirmi kişiye sövmezse onda kotası var. yirmi sövünç. Günde yirmi sövünç. Hakikaten sövüyor yani. Enteresan. Ama sağlam kitlesi var. İşte böyle.
Evet.
Buradan da kulaklarını çınlatmış olalım.
Evet abi.
Ve ee, birazdan ben bizim kızı yatıracağım. Bugün nöbet bende. Senin kaçta bitiyor abi yayın?
Evet. Şöyle yapalım. Ee, son iki tane yapalım. Ya yok, sen ne zaman dersen o zaman, sağ olsun arkadaşlarımız da bizi kırmadılar, geldiler. Ee, davet ettik onları da. E, tabii onların da fazla zamanını almayalım. Senin hiç zamanını almayalım. Yeter, Allah razı olsun.
Zirvede bırak.
İki tane yapalım ya.
Yüz yapıp zirvede bırak.
Yüz Ankara'nın dikmeni yazmış ama kim yazmış göremedim. Biraz okuyalım. Emir gülücük atmış. Ali Topçu Netflix. Çağlarım bir şey var böyle. Netflix midir, Netflix midir dedi bilmiyorum. Ay onu bana getirin zarlarım onu istiyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Burun bayağı tıkalı. Ben dünya bak Türkiye'de iki tane burnu tıkalı, üç tane var. Bir tanesi sağlam tıkalı Murat, onu açamayız zor. Bir tane mesela Faik abi var. E, faiköztürk. Onun mesela bana ama geçen gün Safiye ile birlikte oturuyoruz falan. Direkt tıkalı. O var ya gece nasıl biliyor musun? O borazan gibi ötüyordur o. Çünkü direkt kapalı yani. Biliyorum ben. Bir de Mustafa Keser var. Alo, evet. Evet, hangi şarkıyı koyayım? Evet, alo. O da öyle. O da acayip. Böyle bunu şey gibi, zurna gibi kullanıyor burnu. Enstrüman gibi yani.
Harikasın.
Öyle. Evet. Ee, Mersin'de durumlar nasıl?
Mersin'de iyi, fena değil. Yani fena değil derken işler zaten durmuş ama e, hareket tamamen sıfır. İnsanlar biraz daha bizim Mersin'de duyarlı.
<laughs> Tamamen hareket.
Çok daha fazla çıkmıyorlar.
Hakikaten hareket sıfır beyler.
Herkes evde yani.
Tırnak içinde. <laughs> Sıfırladık. Kafayı sıfırladık. Hakikaten. Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle e, hani İstanbul çok eski, eskiden otuz sene evvel falan boştu ya. Hani şimdi baktığınız zaman aslında bir hafif nostaljik bir durum oldu.
Evet.
Bakıyorsun kimse yok İstanbul'da. Ee, dışarıda.
Evet.
Çok enteresan. Ee, böyle herkes maskeli. Bir adam gördüm. Ee, ki sigara içmiyorum ben. Araya delik yapmış, buradan sigara içiyor. Maskeyi delmiş. Bir de içtikten sonra kapatıyor orayı. Böyle bir kapaklı yapmış onu. Abi biz mu- mucit milletiz, ben sana söyleyeyim. Ya neler çıkacak? Ben sana şakayla karışık söyledim. Maske işine girelim diye. Bak onun her türlüsü yapılır. Mesela şey yapacaksın. Ee, yani işte e, teferruat koyacaksın. E nedir? Wi-Fi mesela. Değil mi? Maskeden Wi-Fi çekecek. Ne bileyim yani işte.
Evet.
Değil mi? Ya bir tane adam şeyden bugün baktım e, otuz saniyede mesela şey yaptı.
Mantıklı.
Bu naylon kaplar var ya, kağıtları koyduğumuz. Gö- gözlükle onu böyle bir okus pokus yaptı. Hop maske yaptı kendine. Abi çok pratik şeyler yapıyoruz ya valla.
Evet. Ben de bunun bir tanesini yayınlamıştım.
Yani
Bir tanesi de peçeteden yapıyor, katlıyor katlıyor böyle bağlıyor falan.
e, şey valla bu dönemde mucit çok çıkar bizden.
Bezden. Evet. Baksana abi neler yapmaya başladık evde dura dura.
Evet.
Bugün
Sertaç nasılsın demiş. Sertaç olarak kaldık. Evet. Bu e, arkadaşlarımızı da bu akşam bari ben o kadar bir tipleme yaptım da siz de benim şu YouTube kanalını bir ziyaret edin bakalım. Orada şey var. Bak Metin, Metin Allah yapma ben.
vallahi
Üç tane yine şaka attım. Bu yayından sonra bir benim YouTube kanalına ziyareti umumiyenizi bekliyorum.
Ee, ben, ben zaten e, üyeyim e, kanala. E, bütün arkadaşlarımın da olmasını zaten istiyorum. E, seni takip etmelerini kesinlikle istiyorum.
Bak şu an bak seksen bir kişi var. Eminim şu an seksen bir kişinin sadece biri kanala abone. <laughs>
<laughs> Yok yok, olurlar olurlar.
O da sensin ama bakacağım şimdi. Evet, evet. İnşallah.
Sen gene çıkar çıkmaz sayını kontrol et.
Bak aboneyiz yazmış.
Bak bakalım bir artı olacak mı?
Canlarım yazıyor. Kanala abone olalım yazdı abi diye. Ay oğlum canlarım rica ediyorum. Lütfen kanalıma, kanalıma abone olun. Eğer o.
Ee, bir tane arkadaş yazdı demin. Ee, kendi de kel, kel diye yazmış. Sanki kendi sırma saçlı.
Nasıl? Dublörüm. <laughs> Dur bak. Ya şimdi bunu çok kişiye göstermedim. İlk defa göstereceğim. Şimdi burası bir yatak görün- görüntüsü var değil mi?
Evet.
Ne görüyorsunuz?
Abi bütün sanatçılar orada ya. Bunlar sosyal mesafeyi de aşmışlar.
Abi ben <laughs> parayı parayı yatağa yatırdım. <laughs> Bak. Parayı yatağa gömdüm yemin ediyorum ya. Bak benim yatacak yerim yok gerçekten. Her zaman söylerim ya, yatacak yerim yok. Bak. Ben akşamları geceleri falan mesela şuraya kıvrılıyorum şunun yanına. Orada uyuyorum. Bülent Ersoy falan da var ha. Nasıl?
Yavuzcuğum bir şey merak ediyorum ya. Gerçek anlamda merak ediyorum. Bu kadar tipleme yapıyorsun ya.
Evet.
Ya mesela böyle gece e, şeyine böyle rüyanda bazen başkaları falan oluyor musun? Yaşıyor musun böyle şeyler?
Şimdi evladım e, tabii bu sorunuza da cevap verirken ister istemez e, Bülent Ersoy'a dönüşmüş bulundum. E, nasıl? Bunlar ne biliyor musun? Bunlar böyle hedefini bunun arasından kesiyor. Sonra bir kaplan gibi tuzağına düşürüyor. Tabii bu gözlük e, özel bir sistem. E, konserde falan dinlemiyorlarsa onu, o gözlüğün arasından bakıyor. Çıkışta bekliyor onu. Ağzını, <laughs> ağzını burnunu kırıyor. Şaka tabii ki bunlar. Evet. Çok teşekkür ediyorum abi.
Tabii ki.
Ee, ben ufak ufak
Abim benim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
yapacağım.
Bizi kırmadın.
Evet. İyi olduk. Güzel olduk. İnşallah beğendiler. Fevkaladenin fevkinde evet.
İnşallah beğenmişlerdir. Bir nebze de olsa
Hakikat geliyor.
Valla sağlık diliyorum herkese.
Bu arada
Ee, inşallah inşallah bir an evvel bunları atlatıp normal hayat akışımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
biz de size sağlık diliyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Bay bay. Şey gibi olmasın.
Hadi görüşürüz.
Sıla gibi. Sıla gibi olmasın. Ay nereden katıldım bu yayın? Ah.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben görevimi yaptım. Arkadaşlar e, kanala abone olmayı unutmayın. Yavuz Seçkin bizim gerçekten dostumuz, canımız. Bizi kırmadı sağ olsun. E, ara ara bağlanabiliriz. Mersin'e geldiği zaman görüşebiliriz. Sizlerle birlikte bir araya gelebiliriz. Sizden rica ediyorum. Kanalına abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.